Boyada atılan katların size faydası veya zararı şu şekilde oluyor. Karıştırdığınız suyla silerseniz az da olsa sararmış kapaklarınızı sarılığını gidermiş olursunuz. Ürününüz herhangi bir şekilde darbe almış, yüzeyinde herhangi bir çatlak oluşmuşsa. Herkese selam, ben Özer Oğuz. Mobilyalarımızın kapaklarında kullandığımız çeşitli malzemeler var. Bunlardan bir tanesi lake boyama dediğimiz bir üründür. Lake fiyat olarak diğer kapak malzemelerine göre en pahalısı diyebiliriz. Renkleri çok fazladır. İstediğiniz renkte yaptırabilirsiniz veya R A L kodu dediğimiz kodlar var. Dünyanın neresinde olursanız olun bu kod ile aynı renk boyayı yaptırabilirsiniz. Bunun avantajı şu şekilde oluyor. Diyelim ki bir renk boya yaptınız. R A L iki bin on beş kodlu bir renk boya yaptınız. Bu ürünün daha sonrasında bozulmasına veya sararmasına karşın tekrar aynı kodu kullanarak kapaklarınızı yenileyebilirsiniz veya tek bir kapağınız hasar görmüştür. Bunu da aynı şekilde aynı kodla, aynı renkte, aynı tonda boyatabilirsiniz. Ama herhangi bir şekilde bu R A L kodunu belirtmediğiniz sürece kapağınız bir sonraki seferde aynı rengi kolay bir şekilde bulamayabilirsiniz. Soft mat renkleri, parlak renkleri, hatta ve hatta country mutfakları sevmemin tek nedeni olan çatlak, böyle deri gibi, yüzeyi deri gibi olan modelleri de mevcuttur. Bazı bu şekilde çatlak modellerinin yüzeyine farklı tonda bir boya uygulanıp, el işçiliğiyle farklı tonda bir boya uygulanıp eskitme görünümü de verilebiliyor. Bunlar da farklı bir stil ortaya koyuyor. Ham M D F'nin üzerine polyester astar atılıp daha sonra poliüretan boyalarla boyanarak oluşturulmaktadır. Yaklaşık yedi kata kadar boya atıldığı söyleniyor ama üç dört kat atıldığında duymuştum. Boyada atılan katların size faydası veya zararı şu şekilde oluyor. Daha az kat atılan boyalarda sararma görülebiliyor. Tabii ki bu sararmayı da belli bir noktaya kadar giderebiliyorsunuz. Sararan lake kapaklarınızı eşit miktarda su, beyaz sirke ve bir iki kaşık karbonat karıştırdığınız suyla silerseniz az da olsa sararmış kapaklarınızı sarılığını gidermiş olursunuz. Tabii ki ileri derecede sarı olan kapakları tekrar boyamanız gerekebilir. Boya M D F'nin yüzeyine yüzde yüz kaynaştığı için M D F su ile teması kesilmekte ve sudan, buhardan etkilenmemektedir. Yalnız ürününüz herhangi bir şekilde darbe almış, yüzeyinde herhangi bir çatlak oluşmuşsa nem ve su alabilir. Ürününüz oradan şişmeye başlayabilir. Lake kapağın diğer kapaklara göre bir tane avantajı var. Rötuş yapılabilmesi. Örnek veriyorum, ufak bir hasar aldıysa kenarından, köşesinden bunu rötuş boyasıyla, aynı renk tondaki rötuş boyasıyla rötuşunu yapabilirsiniz. Tabii ki tamamen boyanmış gibi olmayacaktır. Yine de membranda alınan herhangi bir darbede membranın yüzeyi yırtılıp aynı yere rötuş yaptıramıyorsunuz veya aynı eski haline çeviremiyorsunuz. Ama lakede bu diğer ürünlere göre daha kolay yapılmakta. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.